Afilli Lezzetlere hoş geldiniz. Bugün hem çok lezzetli hem de çok bereketli bir borcam pastası tarifiyle geldim. Tüm malzemeleri aşağıya yazıyor olacağım. Yumurta ve şekerimi köpürttüm. Süt ve sıvı yağımı ekledim. Hemen unumu, kakaomu, kabartma tozu ve vanilyamı ekleyip çırpıyorum. Bütün malzemelerin ölçülerini aşağıya bırakıyor olacağım. Un, kakao ve vanilya kabartma tozunu eliyorum. Bu çok önemli. Kekimiz oldukça sıvı bir kek. Bu sizi yanıltmasın. Fazladan un eklemeyin. Hemen borcamıma döktüğüm, yağlanmış olan borcamıma döktüğüm kekimi fırında pişmeye bırakıyorum. Bir yandan kremamı hazırlıyorum. Pişirdim. Soğurken üzeri kabuk olmasın diye streç ya da buzdolabı poşetiyle kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Kekime nazar değdi. Telefonum üzerine düştü çekim yaparken. Burada size onu gösteriyorum. Bir bardak sütle kekimi ıslattım. Hemen kremamı açıyorum. Üzerine bir poşet krem şanti ekleyip mikserle ipeksi kıvama gelene kadar altı yedi dakika mutlaka çırpıyorum. Sonra kremamın yarısını kekimin üzerine gezdirip sadece süt ile ıslattığım burçak bisküvileri üzerine diziyorum. Sonra kalan kremamı da bisküvilerimin üzerine gezdiriyorum ve kaşık yardımıyla yayıyorum. Bundan sonra size kalmış. Üzerine ganaj yapabilirsiniz. Ben üzerine çikolata sosu yaptım. Dilerseniz başka şekilde de süsleyebilirsiniz. Çikolata sosumu gezdirdikten sonra beyaz çikolata sosuyla da trileçe gibi süsleme yaptım pastama. Yıllardır yaptığım, hiç vazgeçmediğim bir tarif, denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.